Evet arkadaşlar, şimdi de sürtünme kuvveti hayatımızda işte iyi ya da kötü yönleri var. Bunlara bakacağız. Sürtünme kuvveti günlük hayatta bize bazen zorluk çıkarsa da, enerji kayıplarına neden olsa da hayatımızı birçok yönde ne yapar? Olumlu yönde etkileyebilir arkadaşlar. Hem iyi hem de kötü yönleri vardır. Sürtünme kuvveti olmasaydı yaşayamazdık. En basit olarak yürüyebilmemizi, hatta durabilmemizi bile ne sayesinde oluyor arkadaşlar? Sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvveti araçların duramazdı. Hani fren sisteminde de ne yapıyor karşımıza? Çıkıyor. Tekerlekler ile yol arasındaki arkadaşlar sürtünme sayesinde araçlar ne yapabiliyor? İlerleyebiliyor. Buz üzerinde patinaj çekip ilerleyemeyen araçlar herkes görmüştür. Buzda sürtünme sıfır bile değildir. Sadece daha azdır. Yani bütün noktalarda sürtünme kuvveti günlük hayatta karşımıza ne yapıyor arkadaşlar? Çıkıyor. Eğer sürtünme kuvveti olmasaydı arkadaşlar yağmur damlaları aşağıya doğru inerken ne yapardı? Mermi gibi inerdi. Bizi deler geçerdi. Yağmur damlalarının ya da meteorların yavaşlamasını, bize zarar vermesini ne yapıyor arkadaşlar? Sürtünme kuvveti etkiliyor. Bunu da bu şekilde söyleyelim. Şimdi biraz da arkadaşlar sürtünme kuvvetinin e, karşımıza nasıl çıktığı olaylara bakalım. Sürtünme kuvveti F sakindi arkadaşlar şöyle. K çarpı N. K'sı ne verilmiş burada? sıfır virgül beş. İşte tepki kuvvetine kadar bu cismin aşağıya doğru otuz. Şu sıfırlar birbirlerini götürse sürtünme kuvveti ne çıkar? on beş Newton. Bu statik sürtünme kuvveti. Bir de kinetik var. Kinetik dediğimizde arkadaşlar yine K çarpı N. K'sı sıfır virgül dört, tepki kuvveti otuz. Şunlar şu giderse kinetiği de ne çıkar arkadaşlar? on iki. Şimdi bu cisme sırasıyla beş Newton'luk. Sen buraya beş Newton'luk kuvvet uygularsan bu tarafta ne oluşur arkadaşlar? beş Newton'luk sürtünme. Sen buraya on Newton'luk kuvvet uygularsan bu tarafta ne oluşur? on Newton'luk sürtünme. Sen bu tarafa getirdin yirmi Newton uyguladın. O zaman burada arkadaşlar bakın sürtünme kuvvetinin değeri maksimum neydi? on beşti. Sen bu tarafa yirmi uyguladıysan bu tarafa sürtünme kuvveti ne kadar oluşur? on beş Newton. Bunu bu şekilde karşımıza çıkartır. Şimdi arkadaşlar kuvvetin ilk kısmı bitti. Artık karışık sorulara başlayacağız. Kuvvet ile ilgili olarak aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Türetilmiş bir büyüklüktür. Skaler demiş. Kuvvet arkadaşlar nasıl bir büyüklüktü? Vektörel. Dinamometre ile ölçülür. Doğru. Cisimlerin hızını değiştirebilir. Doğru. Cisimler üzerinde şekil değişikliğine sebep olabilir. Doğru. Cevabımız ne yani? Bolu. Aşağıdaki etkileşimlerin hangisinde temas gerektiren kuvvetler etkilidir diyor. Temas gerektirsin diyor. Yağmur damlasının yere düşmesi, yer çekimi yani temas gerektirmez. İki tane mıknatısın birbirini itmesi elektromanyetik kuvvet, temas gerektirmez. Yün kazağı sürtülen balonun kağıt parçalarını çekmesi elektromanyetik kuvvet, temas gerektirmez. Helyum dolu balonun uçması, balonun uçması, uçurtmanın uçması temas gerektiriyordu arkadaşlar. Bunlarda temas vardı. Cevabımız ne çıkar yani? Denizli.
Özdeş K L M tuğlaları şekildeki konumda hareketsiz durmaktadır diyor. Cisimlere etki eden sürtünme kuvvetleri nedir diyor. Arkadaşlar şimdi L'den başlayalım. L'nin sürtünme kuvveti K çarpı N. K çarpı N yani burası M G. Peki M'ye geldim. Bunun bir bu tarafa doğru M G'si. Bu tarafa doğru nesi var? M G sinüs alfası. Bu tarafa doğru da M G kosinüs alfa. Zeminin tepki kuvveti nereye doğru? Yukarı. Peki bunun sürtünme kuvvetini bulursak F M'in sürtünme kuvveti K çarpı tepki kuvveti ne burada? M G kosinüs alfa. Yani tepkiyi burada dengeleyen kim? Şu. E burada geldiğim zaman da bunu da M G kosinüs iki alfa dengeleyecek. Tepki kuvveti çünkü burada bu tarafa doğru. Şimdi burada sürtünme kuvvetine baktığım zaman arkadaşlar açı büyüdükçe ne yapar arkadaşlar? Şey azalır kosinüsün değeri. O zaman cisme etki eden sürtünme kuvvetlerini kıyasladığım zaman arkadaşlar iki alfa var burada. Yani şöyle söyleyeyim. Tuğlalar özdeşmiş. Yani değer verelim. Şunlara diyelim ki iki kilogram. Burası da iki kilogram olsun. Şu da iki kilogram olsun mesela. Değer vererek yapayım. Açılara da ne diyelim arkadaşlar? İşte şuradaki açılara. Şurası kırk beş derece olsun. Şurası da ne olsun? doksan derece olsun diyelim mesela. İşte şurada baktığım zaman veya işte şurası otuz derece olsun arkadaşlar. Şurası altmış derece olsun şöyle. altmış derece. İşte şurada baktığım zaman K M G. İşte K'larına da ne diyelim biz burada? sıfır virgül beş diyelim hadi. sıfır virgül beş. sıfır virgül beş çarpı yirmiden şunlar giderse buranın sürtünme kuvveti kaç Newton çıkar? on Newton. Peki şuraya geldim. sıfır virgül beş K çarpı M G çarpı kosinüs alfa ya sıfır virgül beş çarpı yirmi çarpı arkadaşlar e, iki alfa dedik. Kosinüs altmış. Kosinüs altmış sinüs otuza eşit. bir bölü iki. Şu sıfırlar gitti. Şuradan şu ikiler gitti. Bu da ne çıktı? beş Newton. Bu da arkadaşlar buraya geldik. K çarpı M G dedik. sıfır virgül beş çarpı yirmi çarpı kosinüs otuz. O da sinüs altmış eşit. Yani kök üç bölü iki dersek şu sıfırlar gitti. Şu ikiler gitti. Bu da ne çıktı arkadaşlar? beş kök üç çıktı. Bakın en büyük kim? Yani L. Sonra arkadaşlar M. Sonra da kim gelir? K. Yani sürtünme kuvveti en büyük nerede? L'de. Sonra M'de. Sonra K'da. Arkadaşlar L, M, K şeklinde olması lazım. Yani burada şıklarda almamış. Bunu bu şekilde söyledik. Sürtünme kuvveti bu şekilde karşımıza çıktı. Yani şurada gördüğünüz gibi en fazla on Newton. Sonra burası, sonra burası şeklinde karşımıza çıkıyor.
Newton'un hareket yasaları. Arkadaşlar Newton'un hareket yasaları dediğimiz şu. Arkadaşlar Newton kuvvetle ilgili araştırmalar yaparken bir takım yasalar ortaya çıkartıyor. Bunlardan birincisi eylemsizlik. İkincisi temel yasa. Üçüncüsü ise etki ve tepki. Eylemsizlik dediğimiz arkadaşlar, bir cisim sabit hızla hareket ediyorsa bir araba, cisme bir eylemsizlik kuvveti etki etmez. Cisim yani hareket etmez. Şekildeki gibi durumunu ne yapar? Korur. Eğer bir araba ön tarafa doğru yavaşlıyorsa, yani bu tarafa doğru giderken frene basıyorsa, kütle ne yapar arkadaşlar? Ön tarafa doğru hareket eder. Yani biz arabanın içindeyiz, frene bastık. Cama doğru ne yaparız? Yapışırız. Cisme bu tarafa doğru bir eylemsizlik kuvveti etki eder. Buna biz M çarpı A deriz eylemsizlik kuvvetine. Ya da bir araç ok yönünde bu tarafa doğru hızlanıyorsa cisim geriye doğru ne yapar arkadaşlar? Gider. İşte geriye doğru gitmesine ne deriz biz? Bir eylemsizlik kuvveti etki ediyor deriz. Buradaki eylemsizlik kuvvetini de nereden buluruz arkadaşlar? Yine M çarpı A'dan. Bunu bu şekilde ne yaparız? Söyleriz. İşte biz buradaki kuvvete ne diyoruz yine arkadaşlar? Eylemsizlik kuvveti. Bunlar karşımıza çıkıyor. Mesela bunu arkadaşlar siz şeyde de görebilirsiniz. Gemilerde de. Gemiler arkadaşlar limana yanaşmadan üç yüz dört yüz metre kala motorunu istop ettirir. Çünkü gemi frene bastığı anda arkadaşlar bir anda yaklaştığı anda istop ettirirse ne yapar? Limanın içine doğru çıkar. Çıkmamak için eylemsizlik kuvvetinden dolayı üç yüz dört yüz metre kara, karaya varmadan istop ettiriyor. İşte biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Eylemsizlik kuvveti diyoruz. Arkadaşlar bir önceki soruyu eğer anlamadık derseniz tekrar bir daha şey yapayım. Çözüvereyim şöyle aklınızda kalması için. Yani şurada açılar maçılar kafanız karıştı. Şimdi arkadaşlar burada tekrar şöyle yapıyorum bakın. Baştan bir daha anlatayım. Sürtünme kuvveti K çarpı tepki kuvvetiydi. Şimdi diyelim ki ben bu cismin kütlesine beş kilogram dedim. Şuraya da beş kilogram dedim. Şurası da ne olsun? beş kilogram. Şimdi şuraya baktığım zaman diyelim ki şuradaki açı otuz yedi derece. Şuradaki açıda ne olsun bakın elli üç derece. Biz zeminin sürtünme katsayısına ne diyelim? sıfır virgül beş alalım mesela. Şimdi şurada bir sürtünme kuvveti var L'nin. F L eşittir K çarpı N. K'sı sıfır virgül beş, tepki kuvveti de elli. Şunla şu giderse sürtünme kuvveti kaç Newton çıkar burada? yirmi beş.
Peki buraya geldim. Kosinüs otuz yedi. Sinüs otuz yedi sıfır altı, kosinüs otuz yedi ne alırız arkadaşlar biz? sıfır sekiz. Kosinüs elli üç ne çıkar burada? sıfır altı. Şimdi şuradaki M'ye geldim. M'ye geldiğim zaman bunun bu tarafa doğru M G sinüs alfası. Bu tarafa doğru M G kosinüs alfası var. Şuradan da M G'si var. Şimdi buradaki M'yi de bulurken şöyle buluruz. F M eşittir K çarpı M G kosinüs alfa. Çünkü tepki kuvveti burada şu. Bunda dengeleyen kim? Kosinüs. Peki M G'si elli çarpı sinüs otuz yedi sıfır altı. Burası otuz. Peki burası ne çıkar? kırk. Buradan da K'sı neydi? sıfır beş çarpı kırk. Yazarsam şurada şunlar giderse ne çıkar? Burada da sürtünme kuvveti yirmi. Bak L'yi ne bulmuştuk? yirmi beş. M'yi ne bulduk? yirmi. Peki şimdi geldik kime arkadaşlar? K'ya. K'yı da şöyle bileşenlerine ayırırsam şurada elli çarpı sinüs elli üç sıfır sekiz. Kosinüs elli üç ne? elli çarpı sıfır altı. Bu da ne çıkar burada? otuz Newton. Şimdi bugün de otuz Newton bulduk. Peki bunun K çarpı n'sine bakarsam K'nın sıfır virgül beş çarpı buradaki tepkimiz ne arkadaşlar? otuz. Şunlar şu giderse ne çıkar bu da? on beş. Yani en küçük kim çıktı? K. K küçüktür kimden? M'den. M de küçüktür kimden? L'den. Yani burada en büyük kim arkadaşlar? L. Sonra kim geliyor? M. Sonra kim geliyor? K. Yani şıklarda şu şöyle olması lazımdı. L, M, K şeklinde. Yalnız burada bu şekilde bir şıkkımız yok. Dikkat edin. Tekrar çözdüm kafama takıldığı için. Şimdi arkadaşlar devam edelim kaldığımız yerden. Newton arkadaşlar temel yasayı çıkartıyor. Temel yasayı da bir kuvvet ivme grafiği çiziyor. Yani biz kuvveti burada bir F aldığımızda ivme bir A oluyor. Kuvveti iki F aldığımızda ivme iki A. Kuvveti üç F aldığımızda ivme üç A oluyor. Diyor ki ben burada tanjanta bakayım diyor. Tanjant alfa karşı bölü komşu. Yani F'i A'ya böldüğümüz zaman neyi veriyor bize? Kütleyi. Yani buradan içler dışlar çarpımı yaparsam F eşittir ne çıkıyor? M çarpı A diye bir formül çıkıyor. Buna göre diyor Newton net kuvvet sıfırsa ivme de nedir diyor? Sıfır. Kuvvet arttıkça ivme de ne yapar diyor? Artar diyor. Bunu bu şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Söylüyor. Yani bir cismin ivmeli hareket yapması için ya hızlanması ya da ne yapması lazım diyor? Yavaşlaması. Eğer ivme sıfırsa diyor, ivme sıfırsa cisim ya durur ya da sabit hızla hareket eder diyor. Bunu harekette görmüştük zaten. Bu şekilde karşımıza çıkıyor.
Newton arkadaşlar eğer diyor cisim sürtünmeli bir yoldaysa diyor grafik bu sefer şu şekilde başlar diyor. Çünkü zeminde bir sürtünme var diyor. Cismin şuradaki kuvvetine ne diyoruz biz? Sürtünme kuvveti. Şuraya da ne diyelim? F. İşte burada da şöyle yaparız diyor. Şuradan şunu çıkartırsak bize net kuvveti verir diyor. F net eşittir M çarpı A. Buradan ne yaparız diyor arkadaşlar? İstediğimiz değere ulaşabiliriz diyor. Zaten şurası A. Burası da F net. Buradan M kütlesini ne yapabiliriz yine aynı bulabiliriz. Bunu da bu şekilde söylüyoruz.